Hakikaten bir problem yaşadınız mı Hakan Ural'la?
Hiç yaşam. Ay gerçekten Allah aşkına şunu bir kez daha söyleyeyim.
Beş yıl, o beş yıl böyle mi geçti?
beş sene Kanal'da, iki sene T V sekiz, yedi sene her sabah iki saat canlı yayın yaptık. Her sene iki saat. Gerçekten hiç sorun yaşamadık. Benim ailemden biri gibi. İnsanlar şey söylüyor. Neden ayrıldınız? Bir şey mi oldu? Kavga mı ettiniz? Hayır. Biz hala görüşüyoruz. Hala mesajlaşıyoruz. Yeni yayın dönemleri başladığında aradım, tebrik ettim, konuştum, görüşeceğiz. Onun zamanlaması uymadı, benim zamanlamam uymadı. Yani gerçekten ailemden biri gibi görüyorum. Yani hani bir sorun yaşamadım, yaşamam da. Kimse de yaşatamayacak. <laughs>
Çok sert çıkışlar olan ama iyi de bir adam özünde. Çok iyi bir adam.
Çok iyi. Çok iyi.
İşini seviyor senin gibi.
Hem tabii yani ben onu çok seviyorum.
Zor muydu onunla yan yana oturmak?
Yani şöyle, e,
<gasps> Hani o böyle bağırınca kızınca böyle bir yükseliyor ya.
ben onu gerçekten çok seviyorum. Yani yükseliyor duyguları çünkü öyle. Yani hani bu be, bardak beyazsa beyaza beyaz diyen bir adam zaten.
Ekran arkasında da mı öyle?
Yani hep öyle. Yani ekranda ne görüyorsunuz zaten o. Yani dolayısıyla duygularını yüksek yaşayan biri. Şimdi benim onu anlatmam doğru olmaz ama yedi senenin hatırına bazı şeyler söyleyebilirim. Ne hissediyor? Burada oturduğunda da aynı, içeride de aynı.